Kalabalık. Çok.
Abi ben alttan giriyorum.
Aşırı. yirmi artı.
O on sekiz üstü yeter.
Go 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 arkandayım go.
Başka silah yok. Tamam, bende tava var. Bu oyundan sonrası bende.
Gel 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 Beril var burada gel.
Ne var? Ne var?
Gel gel Beril var. Full mermi. Kam yok ya. Burada var, onu almam lazım. Lan başkasına sıkıyordum.
Göremiyorum. Benim buradan mı akladı senin?
Şu merdivende var köşe. Köşe.
Dur çıkacak. Ay.
Bir tane daha var. Rez alıyor. Oturdu Reze. Reze oturdu.
Aynı yerde mi?
Görüyorum. Aynı yerde Reze oturdu.
Tamam, az bekleteceğim.
Kaldırıyor. Kaldırıyor. Hala kaldırmadı. Kaldırdı. Kaldırdı. Şu an kalktılar.
Allah belanı vermesin oyun. Tamam, yapacak bir şey yok. Başka türlü çözeceğiz. Canı az yattın yere.
Güzel. Diğerinin infosu.
Arkadan başka grup geldi. Bura uzar ya, ben sana söyleyeyim.
Arkada. Geldi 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 geldi.
Yok, yapacak bir şey yok. Bura uzar.
Reze oturuyor. Reze oturuyor.
Oturmuyor, oturmuyor. Oturmuyor.
Tam duvarın arkasında.
Tamam, otursun otursun.
Rez alamıyor şu anda. Oturmadı. Öldü arkadaşım.
Abi de arka taraftan başka bir grup geldi. Onlarla uğraş.
Gelmedi. Gelmedi. Benim yanımda. Tam yanımda. Helal.
Gelecek gelecek.
Tamam bu. Böyle al beni. Madem öyle.
Bekle. <clears throat> Vallahi kanka Tarkov'da izledim ben. Arena'da oynuyorum. Ya Tarkov valla Arena harbiden öğrenmesi kolay bir oyun. Bir de bir iki video falan izlersen öğretici veya işte bizim canlı yayınları falan izlersen çok sürmez öğrenmen. Zaten belli başlı şeyler var. Yani a- bence Tarkov'dan daha keyifli, daha hızlı bir oyun. Daha çok aksiyona giriyorsun.
Ya da ben öyle oynuyorum. Daha keyifli geliyor. Öğrendim. Birkaç gün tamam zaten. Soracağım bir şey olursa sor. Ben ben bayağı bayağı öğrendim, A'dan Z'ye öğrendim yani oyunu. Bazı bilmediğim şeyler var da genel olarak oyunun P V P'sini, aksiyonunu öğrendim yani.
Roket attım buraya. Seversin.
Ha yok. Aleykümselam. İyi seyirler. Avuk var mı ya? Ha, varmış.
Hiç görmedim.
Beril bıraktım buraya.
Ben buldum bir.
Bak.
Toksik otuz üç santim. Vay be.
Kaymış.
Helal olsun. Ha arka, arka duruyor hala.
Duruyor, ölmedi orası. Kim geldi?
Şşş.
Ne yapıyor lan?
Eline sağlık kardeşim.
Aleykümselam. <clears throat>
Drago getirmiş bana da onu getir, onu verdi sağ olsun.
İyi iyi getirsin. Karşı dolu sol taraf. O ne lan? Yukarıdan akım var. Oynayacağım ben oraya.
Geliyorum.
Sol yukarıda, en yukarıda.
Tamam. Duvarda mı ne tarafta?
B Z'nin oldu. Sol yukarıda. B Z'de tam. Ölecekler muhtemelen. Fena açıldı çünkü. Diğer öldü. Bandaj saracağım. Eksildiler zaten. Beril vardı abi.
Ama böyle yakın fightlarda bu silah best.
İnanırım. Kelime daha söyleme. Bir yalan daha söyleme, inanacağım.
Best one. otuz, yirmi dört tane bandajı var lan.
otuz yirmi dört altmış sekiz.
Yine. Vay vay vay. Temel abone oluyor.
O ne lan?
Çok teşekkür ederiz hocam. Hoş geldin. Çok sağ ol. Kesene bereket. Eyvallah. Yine aboneyle başladık abi. Daha ne olsun? Daha nasıl daha nasıl güzel geçsin bugün? Bir yakın attı. L sanki. Nerede şu?
Aa balon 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 balon. Balon açtı. Go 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 go.
Ha.
Hemen burada. B Z'yi alayım.
Vuracağız.
Hemen geldim.
Bineceğiz mi? Nedir olay?
Bilelim bilelim bilelim. Nerede açtı bilmiyorum ama.
Ben biliyorum. L'nin arkasında marklayayım tam. Şurada açtı.
Arkasında mı önünde mi?
Tam markımda açtı.
Arkasında açmış. Sollu gidiyorum benzinliğe doğru. Adam orada köşede. Köşede bize bakıyor.
Vallahi ben koştum. Vur.
Go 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 go.
Uçuyorum.
Gitti ya. Tüh.
Ya bana hiç sesi bile gelmedi lan.
Bana da gelmedi. Bana da gelmedi maalesef. Avuk var bunda bulamadıysan.
Ha, var var. Ha, bu var. Ben M K'ya geçeceğim ya. Dün çok güzel gidiyordu M K. Hata mı veriyor? Ne hatası veriyor?
Neyse kaçırdık uçağı. Devam.
Hacı bu abone olmak niye herkes hata veriyor ya? Benim kanal bozuk.
Balon da gitti. Alan da tam balonluk da. Neyse.
Benim kanal bozuk.
Hadi gidelim ya.
O gün yeni desen aynen baya güzel.
Ben şu tabancaya bir uzatma bulayım.
Valorant'a çok benzettiler ama yani skinler konusunda Valorant'ı geçti P U B G.
Hadi aramasan çıkar. sekiz alır altı veririm.
Yok hiçbir şey yok bende scope'a dair. Ha, realite G G ya.
Geldim.
Ama bulamadım, yapacak bir şey yok.
Neyi bulamadın?
Uzatma bulamadım tabancaya.
At gittir onu ya, o ne?
Sus, sus. Oo, yakın fight'ta çözüyor öyle değil mi? Yoldan yardır ya böyle.
Abi şu yol, şuradan şeyden yardıracağım ya.
Ya da istersen.
Yani en çok adamı göreceğimiz yerden yardıracağım.
Kafana göre. Aynen.
En çok buradan fight atarız. Eyvallah, iyi seyirler. Verdim Z'yi bakalım.
Arkamı sıkıyor.
Durmuyorum ya onlara. Çok uzak sanki.
Nereden sıkıyor bilmiyorum ama.
Ya,
Ens'ten falan sıktı herhalde.
ya karşılayabiliriz, şu yoldan gelirler. Aynen yoldan geliyor.
Evet, Ens, Ens geliyor. Ens, Ens.
Sıkmadım daha.
Şurada bak.
Sıkmadım. Gördüm gördüm, sıkmadım. Sürecek buradan. Yakalarız. İki araba teker alacağım. Yo, adam öldüreceğim.
Yukarıdan bir araba daha gidiyordu ama.
Arkadan yedim ben. Burada.
Ha, durmuş orada araba.
Aynen. Allah Allah Winter eyvallah. Oldu bu win sana. Hadi o zaman. Bu win sana. Win olmazsa bana. Çok sağ ol.
Bakmıyor.
Bakıyorum da demin.
Arabası şurada.
O şuraya gitmiş adam. Allah Allah. Ne alaka lan?
Ben, ben peşleyeceğim onu ufaktan.
Oo ta kulübede. Arabasını bırakmış oraya gitmiş. Kulübenin içinde hala.
Vallahi vuracağım yani. Başka adam görmüyorum ben.
Çıktı. Arkasında şu anda. Alır bir şey yaptı. Tekmiş. Döndüm geri. Alanı çekti.
Bir, bir iki el bombası alayım çocuktan geliyorum.
Tamam. Bu ne oğlum? Herkes taklatmış yolda. İki tane taklatmış araba gördüm.
Ben de. Sağlam bir takım var ha orada orada. Şu benim önümden çıkan çocuklar sağlam.
Önümde önümde. Çukurdalar.
Görünmüyor mu ya buradan? Ha, dibimize çıkıyor sanki.
Öldü.
Tepe var bizim.
Tepe var.
Yakın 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 yakın.
yirmi santim. Düş düş. Sağa, sağa düş. Evin ikinci katından çıkıyor. Görüyormuş lan.
Çok görüyormuş ya burayı.
Ben şu evi bir hit atacağım.
Burayı bir vurmak lazım. O tepe geldi. Tepeyi alttan oynayabiliyoruz. Çok kötü buralar ya. Tam arkamı dönüyorum. Deyim.
Lan ne bu ne, ne kadar kötü pozisyon almışız.
Ev görüyor ya.
Ha yok. Şu eve bir tane hit atsana, ben loot almam lazım. Almadı.
Başka sıkıyor.
Tamam bak olma ya.
Eve bir hit attım.
Tamam ben attım smoke'ları.
Üç hit attım. Nasıl düşmüyor lan? Tamir kiti varsa şu üç yeri tamir ederim.
Tamir kiti yok. Bir çekti zaten ya. Bence bir öne gidelim.
Olur. Benim araba çok arkada. Ben onu alamam.
Çıkacaklar aslında da.
Kit basıyor evin dışında.
Bana smoke attı arkadaşlar şurada.
Bunlar şurası.
Adam res alıyor ha şurada.
Sen kim vuruyorsun lan? Ben başkasını vuruyor.
Ya vurdum da ölmez o adamlar ya.
Ben neye takıldım lan?
Şunun şeyin üstünde oynuyorlar.
Hadi gidelim. Gidelim gidelim. Ben nakladım zaten evi.
Bir şurada falan bir oynayalım. Çok kötü safe.
Şu adamda gerek var mı ya? Solda baksana, sol sol. Dursana bir. Ulan görüyorum şey burayı.
Az bekle, ev görmeyecek. Abi ev çıkıyor zaten şu an. Phase dört.
Bunda yelek vardır ya. Var.
Bana da kask lazım.
elli canlı var.
Alacağım.
Ev çıktı.
Buradan çıkacaklar.
Ha, oraya oynamışlar. Ha, U K R. Onlardı.
Arabayı alabiliriz aslında ya.
Sanki arabaya pek ihtiyaç yok gibi ama.
Ha bir nakı var.
Evet.
Ben sağ tarafa bakacağım biraz.
Görmüyorum.
Yalnızsın ha orada. Rezi alıyor.
Tamam tamam.
Aşama beş gazda.
Aldı. Şur- şurada.
Göreceğim. Yardım edebilirim.
Öldü. Alamamış.
Okey.
Üç kaskı vardı, düşürdüm, o yüzden gitmiyorum ona bakmaya.
Bizim yerimiz on numara.
Şurada.
Gel önde karşılayalım onları.
Valla burayı verirsek sonrası zor.
Kimse yok gibi arkada ya.
Arkam var.
O var mı arkada?
Var.
Bekle ben şu P doksan'ı bir alayım. Yanındayım, kitleyim. Aha. Şu evlerden sıkıyordu.
Tepe aşağı oynadı abi. Bakmadın mı?
Sesim mi? Aha. Ben sana düşüyorum.
Bu nasıl nak oluyor ya? Başka takım.
dokuz numarayı bitirdim ben. Aha.
Aynı yerdeler.
Yok ben ben şurayı vurdum.
Ha.
Sen otuz altıyı bitirdin.
Bak. Hmm.
Lan niye gitmiyor mermi? Duvarın kenarında mermi geçmiyor. Ben çok iyiyim burada.
Mermi bitti, alamadım mermi. Tam loot'a gidiyordum. Bir bakacağım koşuyor mu diye. Hit attım da.
Ne kaldı? Orası kaldı. Yukarıda bir kaldı.
Aynen.
Benim vurduğumun arkadaşı kaldı. Eve girmiştir o da. Geldim. Oyna.
Nerede şurada?
Oyna! Güzel bir nade attım. Azıcık fazla gitmiş olabilir. Yandı bir tanesi.
on kaldı.
<laughs> Tabanca abi tabanca. Evdedir o da Yağız ya. Girmiştir eve.
Muhtemelen.
Aynen öyle. H S'li. H S'li. Heyecan yaptı. H S, duvarın arkasına bir daha sıktı.
Çektim algı dört x'i. Oyna.
Oyna.
Daha vuracağım tu tepe ya. Ha ne? O adam şimdi ölüyor lan.
Alt kat. Alt katta. E ben onu, oğlum ben onu çektim. Nasıl oluyor lan o?
Vallahi adamın arkadaşı şimdi yazdı.
Yalnız ben, e ben çektim onu. E, kili geldi bana. Bak. Maç günlüğü. Nereden bakıyoruz ona? Hatta dokuzuncu kilim oydu benim.
Helikopterle çağırmış, geri gelmiş. Gazda sonra ölmüş.
He.
<laughs>
Oy yirmi altı kilo almışız lan.
G G güzel maçtı. Hemen geliyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şu güzel maça bir destek alırız. Bak A'dan Z'ye güzel bir Miramar maçı. Dükkan, itemler, Creator Applications program bölümünden Facebook, Google giriş yapıyorsunuz abi. Devam et diyorsun. Ondan sonra buradan girişinizi yaptıktan sonra efendim hemen burada bağlantı bölümüne geliyorsun. Steam hesabını buradan hemen bağla deyip bağlıyorsun. İçerik oluşturucu programdan da destek kodu özel P U B G, buraya on K days yazıyorsun. Büyük harfle yazsan da herhalde oluyor. Büyük harfle yazınca olmuyor. Ufak harflerle yazınca on K days yazıyorsun. Ufak harflerle on K days abi. Ufak. Küçük harflerle yazın. G G's.